Ünlü isimler son dönemde dünyaya gelen çocuklarına oldukça güzel ve anlamlı isimler koyuyor. İşte o isimler ve anlamları.
'Cause I got you in my head.
Sone Larini, Ayeli, Elai, Neva,
I could float.
Janasya, Lalini, Milan'ı, Marcel, Hera, Karan, Luna. Hepsi ünlü sanatçıların çocukları. Hepsinin ismi ayrı bir tatlı. İşte Türkiye'nin en ünlü isimlerinin çocuklarına verdiği isimler ve o isimlerin anlamları. Son dönemde ünlü isimlerin bebeklerine verdiği isimler ilgi görmeye, anlamları araştırılmaya başlandı. Biz de sizler için o isimleri araştırdık.
It's like the feeling of losing the way we keep.
Songül Öden kısa süre önce doğan kızına Sone Larin ismini verdi.
It's like the fire of feeling.
Bu ismin anlamı çok merak ediliyordu. Sone, Batı edebiyatının bir türünün ismi. Larin'in çeşitli dillerde farklı anlamları var. Bazı kaynaklarda su perisi anlamına gelen Larin bir başka dilde bir tür gümüş anlamına geliyor. İdo Tatlıses, Yasemin Şefkatli çiftinin ikizleri dünyaya geldi. İkizlerden birinin adı İbrahim Ayel, diğerinin adı Sinan Emir.
Day by day, it seems like you lost your way. Even when you win, it still feels like you lose.
İkizlerden İbrahim Ayel'in ikinci ismi Ayel'in anlamı pek merak edildi. Ayel, gün batımından esen rüzgar anlamına geliyor.
No, I hold you till the sun comes in the morning light. Yeah, I'll keep you safe, I'll never.
Kaan Urgancıoğlu baba oldu ve oğlunun ismini Ardıç koydu. Kulağa hoş gelen Ardıç, güzel kokulu bir ağaç türünün ismi.
No, I hold you till the sun comes in the morning light. Yeah, I'll keep you safe, I'll never let you go.
Aslı Enver bebeğinin ismini Elay koydu ve bu ismin anlamı isimler sözlüğünde çok sık arandı. Elay, yüksek, yükseliş ve yükselme anlamlarını taşıyor.
I'll never let you go.
Şarkıcı Atiye'nin kızının adı Neva oldu. Sanat müziğinde bir makamın da ismi olan Neva, aynı zamanda ses, seda, ahenk anlamına geliyor.
Gupse Özay, Barış Arduç çifti bebeklerine Janasya ismini verdi. Çerkez kökenli Gupse Özay, kendi ismi gibi kızına da Çerkezce bir isim koydu. Çerkez ismi olan Jan, atik, becerikli, çalışkan anlamını taşıyor.
Kocamdan daha çok aşık olduğum biri oldu hayatımda. <laughs>
Bir kıta ismi olarak bilsek de Asya, cana yakın hanımefendi demek. Yani Jan Asya birleşince çalışkan ve cana yakın hanımefendi anlamına geliyor. Gupse Özay kızına kendi özelliklerinden bir isim bulmuş sanki.
I just can't get enough. I just can't get
Kıvanç Tatlıtuğ'un oğlunun ismi Kurt Efe bildiğiniz üzere. Bilinen iki kelime, kurt bir hayvanın adı, Efe de Ege yiğidi anlamını taşıyor. Kurt ismi aynı zamanda Kıvanç Tatlıtuğ'un oynadığı Kurt Seyit ve Şura'daki karakterinin de ismi. Oynadığı diziden ilham alan bir başka ünlü Selahattin Paşalı. Ünlü oyuncu yaz sonunda dünyaya gelen kızına oynadığı son dizinin isminden ilham alarak Pera adını verdi. Kenan İmirzalıoğlu Sinem Kobal çiftinin ilk kızlarının adı Lalin. Çok bilinen bir isim olmayan Lalin bazı dillerde ay anlamını taşısa da Farsça'da yakut kırmızısı demek. Erkan Kolçak Köstendil, Cansu Tosun çiftinin oğullarının adı Marcel. Latince kökenli bir isim olan Marcel, şanslı ve güçlü demek. Burak Özçivit, Fahriye Evcen çiftinin büyük oğullarının adı Karan. Karan isminin iki farklı anlamı var. Karan, yaban nanesine benzeyen bir bitkinin adı olsa da isimler sözlüğünde kahraman anlamını taşıyor. Rafet El Roman'ın iki kızından yıllar sonra dünyaya gelen oğlunun adı Edvan. Gelelim anlamına. Edvan diye bir kelime yok. Dolayısıyla bir anlamı da yok. Rafet El Roman bir yaratıcılık örneği sergileyerek kendi memleketi Edirne ile eşinin memleketi Van'ı birleştirerek Edvan ismini bulmuş. Can Bonomo Öykü Karayel çiftinin oğullarının adı Roman. Roman deyince kitap algısı uyanabilir. Roman isminin bir başka anlamı kitap türü olsa da ünlü çift oğullarının ismini başka dillerde güçlü, kuvvetli anlamından esinlenerek koymuş. Fulya Zenginer oğluna Milan ismini koydu. Milan ismi akıllara ilk etapta ünlü İtalyan kulübü Milan'ı getirse de Rusça'da kibar ve sevilen kişi anlamını taşıyor.
Demet Evgar'ın kızının ismi Mavi. Herhalde anlamını söylemeye gerek yok. İsminle çok yaşa Mavi.
Ama bu da olmuyor, anlamıyor sevdiğim. Bir de küsüyor müsüyor, annesine gidiyor, yatağında başı serin.
Özge Özpirinçci'nin kızının ismi Mercan.
Something within my head.
Hamile olduğu dönemde kızına Üzüm ismini koymayı düşünse de Mercan isminde karar kıldı ünlü oyuncu. Mercan bir okyanus hayvanının, o hayvanın kendine özgü renginin ve o hayvanın süs eşyası yapılan iskeletinin ismi.
Comes in colors everywhere. She combs her hair. She's like a rainbow. Coming colors in the air. Everywhere. She comes in colors.
Özge Özder, Sinan Güleryüz çiftinin kızlarının adı Luna. Kulağa hoş gelen Luna isminin anlamı, ayın en belirgin şekli olan dolunay.
Gelmiş dünyaya güler dururmuş ay ışığında. Annesi ona demiş ki Luna, sakın ağlama, gül geç dünyaya, <laughs> hep gül dünyaya.
Müge Boz'un sevimli kızının adı Vina. Müge Boz Caner Erdeniz çifti beraber dinledikleri bir şarkıdan esinlenerek kızlarına Vina ismini verdi. Vina Norveç dilinde biz şimdi anlamını taşıyor. Pelin Akil Anıl Altan çiftinin ikiz kızlarının isimleri Alin ve Lina. İkizlerin isimleri birbirine benziyor ama anlamları farklı. Alin, ulu, kibar, asil anlamını taşırken Lina, hurma fidanı anlamına geliyor.
Gonna break my heart, break my heart, break my heart. Wish I could snow reloaded. You got me in a
Emrah'ın iki çocuğunun isimleri Elyesa ve Eleysa. Emrah'ın oğlunun ismi olan Elyesa, haktan yana olan doğru insan anlamını taşıyor. Emrah'ın kızı Eleysa'nın ismi de mutluluk veren adalar anlamını taşıyor. Oyuncu Irmak Ünal'ın kızının adı Kayla. Kayla kelimesi kötülükten uzak, masum anlamını taşıyor.
Tuğba Büyüküstün'ün güzel kızlarının adları Maya ve Toprak. Maya'nın pek çok dilde pek çok anlamı var. Bazı dillerde asil öz anlamını taşıyan Maya, bazı dillerde iktidar, bazılarında ise bilgi anlamını taşıyor. Toprağın anlamı da bilindiği üzere kara parçası. Gülşen'in sevimli oğlunun adı Azur Benan. Çok merak edilen bir isim olan Azur, yardım eden, yardımcı demek. Benan'ın anlamı ise parmakla gösterilecek kadar güzel demek. Doğduğunda Mega Bebek lakabını taktığımız Tarkan'ın kızının ismi Lia. Lia isminin iki anlamı var. Sabrın en güzeli anlamını taşıyan Lia, aynı zamanda beyaz tenli kadın manasına geliyor. Her biri şiirsel, her biri değişik anlamlar taşıyan bu isimleri duydukça aklımıza anne olmaya hazırlanan Eda Ece'nin sözleri geliyor.
Bu yeni isimler çok şey. Biraz yeğenime soruyorum da sınıf listesini ver bana dedim geçen gün, hani kız isimlerine bakayım. Lili, Lolo, Lolo, hiç yani normal bir isim yok. Onun işte annemin adı Ayşe, en kötü Ayşe koyarım.